Sevgili Tavşanlı halkı, Mart ayından bu tarafa dünyayı ve ülkemizi saran bir virüs salgınıyla bir karşı karşıyayız. Son zamanlarda Avrupa'da çok daha fazla ama ülkemizde de yaygın hale gelmeye başladı. Bulaşma riski fazlalaştı. Hızı daha da arttı. Ee, Tavşanlı bu manada Ağustos ayının sonuna kadar belki de olayların çok az yaşandığı, virüs bulaşanın nadir görüldüğü ilçelerden bir tanesiydi ama Eylül ayı ile birlikte bir hareketlilik başladı. Buna etken Ağustos'ta ve Eylül ayındaki kınalar, kısmen düğünler, asker geçirmeleri, günler ve benzeri çokça sebebi sayabiliriz. Günümüze geldiğimiz zaman özellikle günlük vakaların yetmiş seksenlere bulduğu bir dönemi yaşıyoruz. Bu bir ilçe merkezi için hakikaten çok fazla. Kütahya'nın genelindeki bulaş ortalaması bir nokta dokuz iken bu maalesef Tavşanlı'da iki nokta altıya çıktı. Yani biz ortalamanın çok çok üstündeyiz. Gerek İl Hıfzıssıhha Kurulu, gerekse İlçe Hıfzıssıhha Kurulu bu bulaş riskini azaltmak amacıyla zaman zaman tedbirler alıyor, öneriler getiriyor. Fakat şöyle bir durum var. Vatandaşımız bu konuda sanki biraz duyarsız gibi davranıyor. Özellikle üçten fazla insanın bulunmaması gereken kapalı alanlar maalesef dikkat edilmiyor. Bu anlamda ben bunu üzülerek söylüyorum. Çünkü gerek kaymakamlıkça yapılan denetimlerde gerekse belediyece yapılan denetimlerde e, özellikle çarşı merkezinde ve pazar imkanının olduğu caddelerde veya sokaklarda insanlarımızın kahve önlerinde maskesiz çokça oturduğunu, kahve önlerinde çarşı merkezinin belirli noktaları sigara içilmez alan haline getirilmesine rağmen sigara içmeyle beraber yan yana oturmaların çoğaldığı, çokça olduğunu üzülerek görmekteyiz. Bir de Bizim cuma ve cumartesi pazarlarımız e, halkımızın ve esnafımızın bir panayırı, bir e, ekmek kapısı. Yani o günlerde ticari kazanç biraz daha fazlalaşıyor, bereket biraz daha artıyor. Ama son iki haftadır pazarları kapatmamak adına belediyece direnç gösteriyoruz. Çünkü halkımıza bir inancımız var. Yani biz diyoruz ki Tavşanlı halkı konulan kurallara uyar. Özellikle bu bulaş riskinin, hastalık riskinin ölümcül olduğu gerçeğinde serseri mayın gibi insanlar ortalıkta dolaşmaz. Hijyen ve maske kurallarına, mesafe kurallarına uyar inancı şahsımda ve idarecilerde mevcut. Bu nedenle sürekli diyoruz ki bu pazarlar açık kalmalı. Ama iki haftadır ben pazarı gözlemlediğim, gözlemlediğim zaman şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Özellikle buradan öncelikle halkı uyarıyorum. O kadar ilan ediyoruz. Diyoruz ki pazara yalnız çıkın. Alışverişinizi yapın, ayrılın. Pazarda gereksiz dolaşımda bulunmayın. Ama bu hafta yaşadığımız bir olay, çoluk çocuk, analı babalı pazara çıkmalar. Pazarda avare avare dolaşmalar. Sanki panayır alanı, gezinti alanı. Bunları görüyoruz. Hadi bunları bir yerde hani mazur gördük diyelim ama görecek bir durum değil. Çünkü davetiye çıkarıyorsunuz resmen hastalığa, bana da bulaş diye. Pazarcı esnafının mal satılmayacak endişesi, kaygısı varmış gibi bağırarak pazarda e, satış yapması konusu. Maske konusundaki duyarsızlığı vatandaşla beraber. O yetmiş seksen doksan günlük riski daha da artırmakta. Havaların soğumasıyla birlikte özellikle bulaş riski daha da artacak arkadaşlar. Çünkü kapalı alanlarda insanlar daha fazla bulunuyor. Bakın okullar açılmadı. Sebebi biziz. Ekonomi felç, sebebi biziz.
Ve bazı insanlarımız erken yaşta vefat ediyor. Takdiri ilahi ama yine sebebi biziz. Hastaneler dolu. Sebebi biziz. Bazı insanlar ölüm korkusu yaşıyor. Allah'ın takdiridir. Ölüm haktır. Ama bu korkuyu yaşatmanın sebebi yine biziz. İnanç, inanca müdahale oluyor. İnanca müdahale oluyor. Bu nedenle ben Tavşanlı halkından hasreten rica ediyorum. Gezmeleri bırakın. Üç kişiden fazla bir arada bulunmayın. Maskesiz dolaşmayın. Mesafeyi koruyun. Hijyene uyun. Kahvehane önlerinde, dükkan önlerinde, çay bahçeleri önünde gereksiz oturumlarda bulunmayın. Park bahçelerde zaman harcamak adına gruplar halinde oturmayın. Lütfen ve lütfen bu ülkenin geleceğiyle oynamayın. Hastalık gelip geçiyor ama kalıcı özellikleri var. İnsan vücudunda, ciğerlerinde, beyninde, bedeninde kalıcı eserlere maruz bırakmayın insanları. Bunun vebalini yeminle taşıyamazsınız. Bakın yeminle taşıyamazsınız diyorum. Eğer sizin bulaştırdığınız, hastalık bulaştırdığınız bir adam vefat ettiyse, öldüyse bunun karşılığı cinayettir. Bedelini ödeyemezsiniz. Bizim işimiz dolu. İdareci olarak bu memleket ekonomik olarak ayakta kalsın dirayetimiz var ama maalesef insanlarımızın bu konuda duyarsızlığı var. Duyarsızlığı var. Ben Tavşanlı halkından hasreten rica ediyorum. İlçemize bir nokta dokuz Kütahya ortalamasının üstünde günlük hasta vakasının iki nokta altı olması yakışmıyor. Eğitimli, kültürlü, sosyal yaşamı iyi bilen bir ilçede maalesef bu konudaki duyarsızlık bizim ilçemize ve bizim insanımıza yakışmıyor. Sokaklardaki avare avare dolaşmalar, pazardaki bu gereksiz kalabalıklar, anne babanızı ziyaret edin. Adam anne babasını ziyaret etmiyor, arkadaşını ziyaret ediyor. Ne gerek var? Ne gerek var? Bu riski biz ne kadar azaltırsak ülke o kadar selamete çıkacak. Ülke o kadar selamete çıkacak. Yarın fabrikalar kapanma durumuyla karşı karşıya kalırsa, insanlar evine ekmek götürmede sıkıntı yaşamaya başlarsa, hastaneler tıklım tıklım dolarsa, Normal hasta dahi hastaneye bu virüs belasından dolayı gidemez hale gelirse bunun vebalini bu memleket ödeyemez. İnanın ödeyemez. Bundan dolayı rica ediyorum. Gereksiz kalabalıklardan uzak durun. Maskesiz dolaşmayın. Mesafeye dikkat edin. Ve hijyen koşullarına lütfen riayet edin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.